Sesi bir varlığın duyması çok e, net Allah'ın varlığının ve ruhun ispatı. Yani birisi duyuyor. Ya kardeşim bir de bak hissetme verilmiş yani. Hissetme. Mesela bak şu an tepsinin girinti çıkıntısını, soğukluğunu hepsini hissediyorum. Bu ne demek ya? Bir şey birisi hissediyor yani. Ruhun apaçık ispatı. Yani bir makinenin tespiti ayrıdır. Çünkü makine onun idrakinde değildir. Burada bir, bir tespit ediyor. Mesela limon. Mis gibi limon kokuyor. Birisi limonu kokluyor. Çok acayip. Bu beş duyunun insanda toplanması yani çok acayip bir şey. Mesela bir duyu bir varlıkta, bir duyu bir varlıkta olabilirdi. Mesela hayvanda sadece bir şey koklama, insanda falan. Beş duyunun beşi de kafaya birikmiş. Ya beş duyu. Hatıralar var, işte mutluluk var, sevinç var, hepsi. Koklama ne demek ya? Limon kokusu, gül kokusu, karanfil kokusu, kebap kokusu, muzun kokusu. Ne kadar acayip bir şey ya. Allah ne kadar kendini hem aşikar ediyor hem ne kadar gizliyor. Yani imtihan için bunların şart olduğu açık. Çok garip bir varlık insan. Sapkınız biz isimli bir izleyicimiz. Nasıl yani beni öz olarak görmeyen, duymayan olarak yaratıp bir de cehenneme mi yakacak yani? Ee, canım anlaman için, kavraman için az bir süre var. Niye bu kadar telaş ediyorsun? Cevabını en fazla kaç yaşındadır bilmiyorum. Hadi diyelim otuz yaşında diyelim. kırk, elli, altmış, yetmiş, hadi seksen. dört on sene sonra cevabını almış olacaksın. Yani bizzat aynen yakin gözüne göreceksin. Yani bizim sözümüz doğru mu, yanlış mı anlayacaksın. Niye bu kadar telaş ediyorsun? İyi de Adnan Bey hem zalim cahil yaratıp niye bizden melek olmayı bekliyor? Kendi yaptığına ters değil mi bu? Ya bu eğitimden geçmemiz gerekiyor. Ben mesela kendim de görüyorum, sürekli gelişiyorum. Yani fiilen kendim de görüyorum yani. Mesela çocukluğumdan itibaren sürekli gelişiyorum. Ve mutlaka eğitim görmemiz gerekiyor. Yani biz öyle robot gibi de yaratabilirdi Cenab-ı Allah. Ama beğenmiyor Allah onu o kadar. Tam anlamıyla beğenmiyor. Yani insanı daha çok beğeniyor. Çünkü özgürce düşünebildiği için insan daha çok beğeniyor. Çünkü zalimliği de biliyor, iyiliği de biliyor. Ama melek zalimliği yapamıyor. Yani öyle bir gücü yok.
Zaten inşallah iman ehli olursun. E görürsün bu eğitimi nasıl fayda verdiğini. Cennette nasıl bu ahlakı kullandığını görürsün. Cenneti nasıl yapacak diyor. Ya kardeşim televizyonda sen insanları görüyorsun. Arabalar yaratıyor, bardaklar yaratıyor, kadınlar yaratıyor, yiyecekler yaratıyor. Buna şaşırmıyorsun da bir daha yaratılmasına mı şaşırıyorsun? Film devam ediyor zaten, şu an görüyorsun. Cayır cayır film akıyor. Ve seni hissettiriyor. Bak beş duyuyla bunu sana hissettiriyor. Yani bir gören var sende. İçinde değil mi? Bir duyan var, bir hisseden var. Koklayan var. Ya burada bir fevkalade var. Bu beş duyu üstüne durulmamış bir konu. Ee, bunu eğer iyi anlatabilirsek bu insanların nutkunu durduracak bir şey. Beş duyunun e, mekanizması değil. Bunun hissedilmesi, yani bilinmesi, bunun şuurla hissedilmesi. Yani birinin bir şey görmüş olması. Mekanizması ayrı. Mekanizması tamam harika. Ama görülmesi nefes kesici, metafizik bir şey. Yani duymanın da mekanizmasından kastetmiyoruz. Duyulması çok acayip bir şey. Birinin bunu duyması.